Şimdi güzel bir sorumuz var. Aşağıda şekilde Alp'in doğum günü partisi için duvara yapılan süsleme gösterilmiştir. Her harf bir kare biçimindeki kağıt üzerine yazılmıştır. Harfler birbirine ve duvara birleştiren kırmızı ipler birbirine paraleldir. Beta eksi alfa eksi teta'yı soruyor soru. <clears throat> Şimdi şöyle ufak ufak paralel kenarlar oluşturacağım ben. Şimdi paralel kenar ikisi kırmızı ipler birbirine paralelde. Paralel kenarda şu iki açı eşit oluyordu, 70. Bir karenin köşesi 90 derece olduğuna göre şuradan bir 70 derece çıkmış. O zaman 20 derece kaldı teta'ya. Teta ne oldu? 20. Şimdi şunu biraz daha uzatıyorum. Şimdi şu aradaki açıyla şu aradaki açı eşittir. Neden? Çünkü şuraya mesela alfa dersem, şurada alfa dersem alfa artı 10 90 alfa, bir de 10 lazım buraya. Güzel bir haber. Biz neyi de bulduk? Şimdi şurası <clears throat> he, biz zaten doğrusu uzattık değil mi? O zaman beta'yı biz ne bulduk? 170 bulduk. Oraya 10 bulduk ya. Beta ne oldu? 170. Şimdi şurayla çok işimiz kalmadı. Şimdi şunu şöyle uzattım. Şunu da şöyle uzattım. Burada da aslında bir paralel kenar var da çok küçük olduğu için gösteremiyorum. Şurasıyla şurası eşittir burada da. O yüzden ben şurası 40 sa göremedim ben de. Orası 40 sa ne oldu? Ne olacak? Burası da 40 derece olacak. Çünkü zaten karşılıklı kenar gibi düşünelim şurada. Hatta şöyle çizeyim şöyle. Şurası bizim alfamız. Şurası da 40. O zaman alfada ne oldu? 40. Şu onu yazdıklarımı silmişim. Teta ne olmuştu? 20 olmuştu. Beta ne olmuştu? 170 olmuştu. 170 eksi 60'tan da cevap ne geldi? 110 geldi. Güzel bir soruydu. Paralel kenar yöntemini unutmayın.